Merhaba. Benim adım Olga ve bu video EQ yapay zeka kullanılarak oluşturuldu. Kimya dalında Nobel Ödülü, protein yapısı araştırmalarında çığır açan çalışmaları nedeniyle Amerikalı bilim insanı David Baker ve İngiliz araştırmacılar John Jumper ve Demis Hassabis'e verildi. Baker, biyokimya ve tıpta yeni olanaklar açarak bir zamanlar imkansız olduğu düşünülen tamamen yeni türde proteinler yaratma yöntemleri geliştirdiği için tanındı. Baker'ın 2003 araştırmasından İngiliz ekibinin yapay zeka modellerine kadar olan birleşik katkıları moleküler biyoloji anlayışımızı derinleştirdi ve yeni ilaç ve terapi geliştirmelerinin yolunu açtı. Bu arada Nobel Fizik Ödülü ABD'yi onurlandırdı. Bilim insanı John Hopfield ve İngiliz araştırmacı Geoffrey Hinton'ı makine öğrenimi alanındaki öncü çalışmaları için. Hopfield, eksik veya hasarlı verilerden görüntüleri yeniden oluşturabilen bir ilişkisel sinir ağı geliştirdi. Beynin bilgiyi nasıl işlediği ve hatırladığına ışık tutuyor. 1980'lerdeki çalışmaları günümüzün yapay zeka devrimi için zemin hazırladı ve bilimsel ilerlemede teorik araştırmaların ve disiplinler arası işbirliğinin önemini vurguladı. Çözümlerimizin işinizle entegre edilmiş olanaklarını görmek için Crowdy ai ile iletişime geçin.